Bayılırım ben gezilere. Yeni bir hedef buldum yine. Hadi gelin yakalayın beni. Hareket edebilirseniz tabii.
Eğlencenin gücü adına Minika, eğlencenin
Eğlencenin gücü iki katına çıkıyor. En sevdiğin çizgi filmler Transformers Prime, Gormiti, Beyblade, Küçük Prens, Orman Kitabı, Oscar Çöllerde, Stelina artık Minika Go ekranlarında. Minika Go, TürkSat 2A uydusu, Dijitürk 170. kanal, D-Smart 124. kanal, Teledünya 168. kanal, Minika.com.tr, iPhone ve iPad'de yayında.
Minika.
Şimdiye kadar cesur gazetecimiz Geronimo'nun başından neler geçti neler. Ama o ilk günkü gibi meraklı ve hevesli. Hepsi birbirinden araştırmacı akrabaları ve arkadaşlarıyla yeni serüvenlere dünden hazır. Yeni sezon bölümleriyle Geronimo Stilton her gün 10.30 ve 18'de Minika Go'da.
Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam, kazanacağız Azmi. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam, kazanacağız Azmi. Bunun neresi tarihi eser? Bildiğiniz taş parçası. Vur hadi kepçeyi vur dozer. Yepyeni planım çok güzel. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam, kazanacağız Azmi. Ama bu sefer başaracağız Azmi. Bu sefer tamam, kazanacağız Azmi.